Uzmanlar iki bin yirmi üçün Amerika'da ve dünyada ekonomik açıdan zor geçeceği konusunda hemfikir. Yeni yılla birlikte başta I M F Başkanı olmak üzere birçok bankadan gelen açıklamalar da bu yönde. Yapılan anketler Amerika'da resesyon beklentisinin hala masada olduğunu ortaya koyarken Amerikalıların büyük çoğunluğu da iki bin yirmi üçte daha yüksek vergiler ve büyüyen bütçe açığıyla zor bir yıl olacağını düşünüyor. Dilge Timoçin'e dönüyoruz V O A Türkçe ekibinden. Dilge, son anketler Ekonomi Gazetesi Wall Street Journal'dan ve araştırma şirketi Gallup'ta da bir anket var. Ne diyor anket sonuçları, Amerikalıların görüşlerini nasıl yansıtıyor?
Wall Street Journal'ın Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası Fed'le çalışan yirmi üç büyük finans kuruluşundaki ekonomistlerle yaptığı ankete katılanların çoğu bu yıl resesyon yaşanacağına inanıyor. İki firmanın ekonomistleri ise resesyonun gelecek yıl gerçekleşmesini bekliyor. Yani iki bin yirmi dörtte bekliyor. Anket Fed'le doğrudan alışveriş yapma ve hazine ihalelerine katılma yetkisine sahip bir grup ticaret firması ve yatırım bankasını kapsıyor diyelim. Ankete katılanlar resesyon endişesinin nedenleri arasında Amerikalıların Covid on dokuz salgını sırasında biriktirdikleri tasarrufları, parayı harcamasını, konut piyasasının gerilemesini ve bankaların borç verme standartlarını sıkılaştırmasını saydı. Fed verileri kişilerin Amerikan halkının pandeminin zirvesinde biriktirdiği iki virgül üç trilyon dolarlık tasarrufun bir virgül iki trilyon dolara düştüğünü gösteriyor. Deutsche Bank analistleri de tasarrufların Ekim ayına kadar tamamen tükenmesini bekliyor iki bin yirmi üç yılında. Wall Street Journal, Amerikan bankalarının neredeyse yüzde kırkının iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde kredi standartlarını sıkılaştırdığını da bildirdi. Bankalar iki bin sekiz ve iki bin yirmideki durgunluklardan önce de bu kredileri genellikle sıkılaştırdığından bu son gelişmede yine tabii bankaların bir resesyon, durgunluk beklediğinin işareti olarak da yorumlanıyor. Çoğu ekonomist resesyonun muhtemelen hafif olacağı görüşünde ve yılın ilerleyen dönemlerinde de büyük ölçüde Fed'in faiz oranlarını düşürmeye başlamasının bir sonucu olarak da ekonominin toparlanmasını bekliyorlar. Ankete katılan finans kuruluşlarından sadece beşi bu yıl ya da gelecek yıl durgunluk beklemediklerini belirtti. Bunu da söyleyelim. Gallup anketinden bahsettim. Bu ankete göre de her on Amerikalı yetişkinden sekizi iki bin yirmi üçün daha yüksek vergiler ve büyüyen bütçe açığıyla ekonomik zorlukların yaşanacağı bir yıl olacağına inanıyor Mehtap. Araştırma kuruluşu Gallup'un bugün yayınladığı ankete katılanların yüzde yetmiş dokuzu iki bin yirmi üçün ekonomik açıdan zor bir yıl olacağını söylerken sadece yüzde yirmi biri ekonomik refah yılı yaşanacağı görüşünde. Katılımcıların yüzde sekseninden fazlası daha yüksek vergiler bekliyor. yüzde altmış beşi fiyatların yüksek oranda artacağına inanıyor.
E, ankete katılanların yarıdan biraz fazlası da işsizliğin artmasını beklediğini e, söylüyor. yüzde kırk altısı da iki bin yirmi üçün sabit ya da artan bir istihdam yılı olacağına inandığını belirtiyor Gallup anketine göre. E, anket demokratların cumhuriyetçilere kıyasla e, gelecek konusunda, bu yıl konusunda daha iyimser olduğunu da ortaya koydu. E, Gallup bu verinin görevdeki e, başkanın partisine, yani Joe Biden da demokrat haliyle onun partisine bağlı normal bir olgu olduğunu da e, belirtti. E, Gallup'un analizi Amerikalıların iki bin yirmi üçü şüpheyle karşıladığını ve e, geçen yıl karşılaştıkları e, ekonomik sorunların bu yılda sona ereceğine dair çok fazla beklentileri olmadığını ortaya koyuyor Mehtap.